Anne ben de bakacağım. Anne ben de. Anne ben de bakacağım. Aferin. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum anneciğim? Yemek yapıyorum.
Yemek mi? Şöyle yapıyorum. Bir bak. Hadi.
Sana tişört giydireyim, tamam mı anneciğim?
Bye bye. Anne bizim. Merhaba. Biz ende under the border and then and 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 under there.
Lezzeti Yemek YouTube kanalımıza hoşgeldiniz. Bugün sizlere bezelye yemeği yapacağız. Yaprak bezelye yemeği arkadaşlar.
Abla bebeğim.
Yaprak bezelye Nisan ayında çıkar. Bugünkü yaprak bezelyemizi nasıl pişireceğiz? Ben bütün malzemeleri içine koyacağım. Öyle pişireceğim. Çünkü yaprak bezelye çok narin bir sebze. Çok çabuk bozuluyor. Çok çabuk ezilir pişirirken. Çok fazla kaşıkla karıştırmadan bütün malzemeleri koyaraktan pişireceğim. Dilerseniz bezelye yemeğine başlamadan önce malzemeleri sayayım istiyorum. 1 kilo yaprak bezelye aldık. Temizledim, yıkadım. Bezelyeyi temizlerken fasulye temizler gibi kenarlarından o kılçıklarını sıyırdığınızda tertemiz olur. Şöyle bezelyelerim hazır. Bezelyeyi alır almaz pişirin. Böyle 1, 2, 3 gün bekletirseniz bezelye bozulur. O yüzden hemen bezelyeyi aldığınız gün veya ertesi günü mutlaka pişirin. 1 su bardağı domates sosu kullanacağım. Benim yazdan hazırlamış olduğum domatesler vardı. Onlardan kullanıyorum. 2 adet orta boy soğan kullanacağım. 6 adet sarımsak doğradım. 1 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı salça ve zeytinyağı kullanacağım. Bezelye yemeğimizin yapımına başlayalım isterseniz. Öncelikle ocağın altını açıyoruz. İçine 5 yemek kaşığı zeytinyağı koyuyoruz.
2 orta boy soğanımızı kavuruyoruz. Soğanla beraber 6 diş sarımsağımızı da kavuruyoruz. Soğanlarım kavruldu. 1 yemek kaşığı salçamı da koyuyorum. Onu da salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavuracağım. Salçam da kavruldu. İçerisine 1 su bardağı domates sosu koyuyoruz. Siz domates sosunuz yoksa domates de koyabilirsiniz. Domateslerimiz kavrulurken üzerine bezelyeyi de koyuyoruz. Kapağını kapatıp kısık ateşte yavaş yavaş pişirmeye başlıyoruz. Şöyle 5 dakika sonra bir karıştıralım. Bezelyeyi çok fazla karıştırmayın arkadaşlar. Pişmeye yakın çok ezilirler. Şöyle bir karıştırıyoruz. Tuzunu da koyacağım. Tekrar kapağını kapatıp kısık ateşte pişireceğim. Eğer isterseniz içine karabiber ve kimyon koyabilirsiniz. Benim baharatla aram iyi olmadığı için koymuyorum. Çünkü bende midede problem var. O yüzden, ama çok yakışır, koyabilirsiniz. Tuzumu ve şekerimi de şöyle koyuyorum. Kısık ateşte pişiriyoruz. Kapatalım. Biraz daha pişirip daha sonra suyunu koyarız. Bakın, bezelyelerimi çok karıştırmadığım için parçalanmadı. Şöyle tekrar kontrol ediyoruz. Kısık ateşte pişirmeye devam ediyoruz. Bir çay bardağı sıcak su koyacağım ve pişirmeye devam ediyoruz. Bezelyem de pişti. Gayet güzel oldu. Hemen altını kapatıyorum. İsterseniz üstünden zeytinyağı da gezdirebilirsiniz ama ben bugün gezdirmeyeceğim. Çünkü yağının yeterli olduğunu düşünüyorum. Bezelyemiz bakın hiç parçalanmadı. Hemen tabağa alıyoruz bezelyemizi. Şöyle büyük bir tabağa alıyoruz. Bezelyeyi misafir sofralarınızda da yapabilirsiniz. Bu şekilde. Lezzetli oldu. Pişti, parçalanmadı. Bakın. Güzel olmadı mı? Şimdi bezelyemizin bir tadına bakalım. Şöyle.
Çok güzel olmuş, çok lezzetli olmuş. Siz de bu tariften bezelyenizi pişirebilirsiniz. Ben artık videomu burada sonlandırmak istiyorum. Lezzeti Yemek YouTube kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip videolarımıza yorum yaparsanız çok seviniriz. Bir dahaki yemek tariflerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.